Şöyle bir uzak zehir. Mage bilmiyorum. Mage TP eder mi birini? Uzak zehirlerden ölecek bu adam. Bir dakika. Zehir kür alıyor mu? Bak asas geldi. Mage öldü. O da öldü. Of. 3 vs 1 GG's. Lan Malis var. Malis kesersin kanka. Şöyle bir tane 60 vuralım. Ama 3-4 kişi olmayın bak. Biraz bu asasın özgüveni yok ha, haberiniz olsun. Seni kesip öleceğim lan. Üf. Yapacak bir şey yok. Malis yedim. 2 vs 1. Mage'yi saymıyorum. Mage 50-50 100-100 vuruyordur da. Malis olmasaydı oradan çok rahat sağa çıkardım. Lan Akbıyık aleykümselam, hoş geldin. Hop. Kankam nereye gidiyorsun? Hemen yardımcı olalım gittiğin yere. Seni bir kessinler de aklım başına gelsin. Ya kalabalık arkası. Ha, bana geliyor. Pot basmayacağım. Seni pot basmadan keseceğim. Vallahi pot basmayacağım. Kesilmek isteyen bana doğru geliyor ya. Rush döner mi? Asas. Always. Bilerek kırmıyorum. 60'ı fixliyorum. Kırdım şimdi. Kaçacağını biliyor musun? STR dönüp kesiyoruz. Pot da basmıyorum. Şey olsun diye. Health'im açılsın. Kaçmasınlar diye de. Genelde health'imin açılmadığını görünce asas var. The efsane. Bir efsaneydi. O bir efsane, mana bastık. Bu adam beni nasıl görüyor diyordur şimdi. Bilerek STR'yi taktım. Öldü o. Yok mu arttıran? Gel buraya gel. Hadi. Çekme skill'i dönmedi. Ha, kilitlendi mi? Efekti geliyor ama kilitlenmiyor. Sana son vuruş yapar mıyım? Yok. Bir tane vuramadım.
Hey, I'm kind of glad you didn't pick up.
Adam R'ye ölüyordu lan.
I kind of just called to hear your voice, so your voice recording was enough.
Şu görevi ver.
Bak kıpırdama. Kıpırdama Kira. XP atacaksın yoksa. Kule çok vurdu ya Devil TS'yi. Dolduruyor. Diğeri mana çekiyor. Derken bakıyorsun yamuluyorsun. Arkamdan biri dolduruyor. Bak geldiler yine. Yorgunum. Verdi. Bak Z'ye geldim bana baktı. Bu kimmiş? BP. Tamam. Dalar mı dalmaz mı bilmiyorum. Ama bak görünmez oldu. Gördünüz mü? Bak gidiyor. Açarım ben bunun görünmezliğini. Hop yakaladım. VS'ye tutundu. İki kişi oldular ama. Hayır. Hayır. Of. Sen ne yapıyorsun Volkan ya? Sen ne yapıyorsun kardeşim? Kitlenme. Volkan kitlenme. Hayır. Ne yeri ne zamanı. Kardeşim. Skill kalmadı. Şöyle bir S yapacağım. Bir tane pot geçireceğim. Hop öldü.
Full STR'yim dedim. Yüklenebildiğim kadar yüklenim o adama dedim ki. Çünkü skill kalmadı. Kırma, rush hepsini kullandım. Bir uzak yerini verilmiş şimdi. Görünmez olmadı, vazgeçtim. Yakaladım. Bir tane smash yedi. Dön vursana bir. Adamsın ya. Sen var ya. Sen yaşıyorsun bu oyunu ya. Sen bu oyunu yaşıyorsun. Minörlemeyin, minörlemeyin. Gerek yok ya. Gerek yok abi. Böyle aksiyona girmeye gerek yok. Gördün mü? Arkam geldi bu arada. Aynen o tarafa koş. Ben de arkamdan kaçıyorum. Yani seni kovalıyorum ama ben de kaçıyorum bir yana. Ya 10-10 ya. Asas var burada. Bak bak, Asas benim bekliyor. Asas fırsat kolluyor ya. Ah be Mage, sen nereden çıktın be? Adam şuradan döndü ha. Yok ya. Cufu kestiler. Herkes gitti. Aha. Osoba diye bir... Aha, bu adam bana Ice'leri atıp kaçmıştı değil mi? Bak şimdi o Ice'lere öyle atılmaz. Bak böyle atılır. İzliyor musun Osoba? Bak. He? Ne oldu? Kür al, kür al, kür al, kür al. Acil, acil kür al. Ton attı o. Neyse kür gelmedi halen ama. Başaracağız. Eminim başaracağız. Uzak zehirlerle destekliyorum ve öldü. Teşekkürler NP için. Ulan DB'li Malisli 2 okçu bir asas kesemedi beni. Son anda yetişti adam da bizim. Ama acemiymiş. Yeni başlamış herhalde oyuna. Adam adam. Ya oyuna mı acemi yoksa nasıl bir ice attıysa bana. Sınırsız ice yedim ya. Gel buraya. Gel buraya gel. Bak şimdi sana o ice'i göstereceğim. Aha, normal kür aldı. Adam ya adam. Böyle okçulara bayılıyorum işte, oynamasını bilen, kendinden emin.
Çek TP yap. Bakayım kimi çektin. Oo. Topluyor parti.